Allah Allah. Güzelmiş ama ha. Mosaik. Aga. Bu arada Firefox'ta çok şaşıracaksınız. Örümcek Adam'a gittim mi abi? Yok. Ver ver VPN'i ver, VPN'i ver. VPN özelliği ekle Opera'ya. Yürürsün Türkiye'den. Hadi 2000 yılı. Koy VPN'i. Güncelle şunu. Yardır baba. Türkiye devreye girdi. Aa, Firefox yardırdı orada. <laughs> Yasaklar geldi arkadaşlar. <laughs> Hala Amerika'da Firefox kullanılıyor. Ağırlıklı. 2007 Q3. Chrome. Nokia Web'i kim kullanıyor ya? BlackBerry 2010. BlackBerry 2010'la Ezel kaç yılın dizisiydi? BlackBerry'nin en çok patladığı dönemler onlardı değil mi? 2009, 2008, 2010 oralarda olması lazım. Demek ki millet BlackBerry'e giriyormuş o ara. Oha! Oha! Düşünsene biri götüne göre yapmış amına koyayım. Hiçbir doğruluğu yokmuş bu. Kafasına göre yapmış. Biz de böyle mal gibi izliyormuşuz. Opera'nın kalkması lazım. Edge geldi. Yok 2016. Opera niye bu kadar düşük ya? Şurası zaten Amerika arkadaşlar. Yandex'i koymamışlar. Safari yardırdı. Opera'yı bir tek ben kullanıyormuşum amına koyayım. Niye Opera bu kadar az? <laughs> Bir tek sen kullan harbiden. Allah Allah. Rakip firmalar mı yapıyor lan bu videolar acaba? Opera'yı kaç yazayım abi? %1 yaz amına koyayım. Kimse anlamaz. Reis PS1 3 Aralık 1990 aynı gün ben doğdum demiş. Vay kardeşim. Hurşit <clears throat> 160 abi Suriye'den selam. Aleyküm selam. Oğlum Suriye'den